Rüyada deniz görmek, kuvvetli, şefkatli, adaletli bir devlet başkanına yorulur. Dini tabirlerde deniz, vezir, melik veya sultana yorumlanır. Rüyasında deniz görenin mevsiminde güzel bir tatil yapacağını ifade eder. Deniz rüyası yılın bereketine, gönül sefasına ve neşeli bir hayatın işaretidir. Rüyada deniz görmek, istediğin yerine gelmesi, ürünün bereketlenmesi, annenin para vermesi demektir. Yani deniz bereketin simgesi veya baharın gelişinin müjdecisidir. Rüyada bir yerde deniz görmek, o yerde rızkın artacağına, alışverişin ucuzlaşacağına veya yaşamın güzelleşeceği anlamına gelmektedir. Görülme şekli veya detaylarına göre rüyada deniz görmenin detayları şu şekildedir. İstediğin şeylere sahip olmak demektir. Deniz rüyası insanın kendisine muhtaç olduğu adaletli, kuvvetli, şefkatli bir büyüğe ya da devlet başkanına çıkar. Denizi esnaf görse zenginliğe, işçi görse ustasına işarettir. Başka bir yorumda da denilmiştir ki, rüyada deniz ıstırap veren, helak eden bir fitnedir. Deniz rüyası cehenneme dahi yorumlanmıştır. Yine deniz rüyası yolculuğa, harbe, harple elde edilecek mala, ganimete alamettir. Rüyada denizden su almak Allah'tan gelecek olan ihsana, rüyada denizi geçmek mal, para ve mülke, rüyada denizin suyunun azalması yahut çekilmesi devlet hazinesinin durumuna ve ekonomik zorluklara, rüyada denizin üzerinde suya batmadan durmak devletten gelecek bir iyiliğe, bulanık deniz suyunu tiksinerek içmek hüzün ve kedere, denizi baştan sona yarmak esenliğe ulaşmaya, denizde boğulmak şehit olmaya yahut günaha batmaya, denizin derinliklerine inip çıkmak dünya nimetlerine onun derinliklerinden ince vesaire gibi sonuçlar çıkarmak ve rızkadır. Denizden su avuçlayıp bir kaba yahut gemi, tekne ve bir kovaya koymak uzun ömürlü çocuğa, çalkantılı deniz cehenneme, ıstırap ve fitneye işarettir. Rüyalarınızın hayırlara vesile olması dileğiyle kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve videolarımızı sosyal medya hesaplarınızda paylaşmayı unutmayınız.